Herkese merhabalar arkadaşlar. Photo Finish at yarışının beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle birlikte Owen'la yarışacağız. Pardon, Owen'ı gösteremedim. Heh, işte bu Owen. İşte burada Şarkan'ımız burada. Arkadaşlar Şarkan çok vahşi bir atmış. Aslında bir kesimde kaplandı ama şimdi birdenbire ata dönüşü vermiş. O yüzden de buna Şarkan deniyorlar. Neyse, videoya geçmeden önce ilk önce herkese beni izlemesini, video like atıp kanalıma abone olmasını ve bir de on ve sonra da bir de on bir bin abone ulaşmak. Çünkü on bin dört yüz abone olmuşuz. Size çok teşekkür ederim. İnşallah on bir bin aboneye ulaşırız. O zaman hadi geçelim. İşte yarış. Hadi başlayalım. Başla. Sadi ile birlikte koşu yarışımız başladı. beş numaralı Bedirhan Şahin hızlanmaya başladı. Arkasında da Canan, Canıksız Pro ve Karabaş var. üç numaralı olan Sadoru da hızlanmaya başladı. dört numaralı Kamil Bayramoğlu hızlanmaya başladı ama Bedirhan Şahin buna izin vermediği için Owen'ı biraz daha hızlanmaya başladı. Çünkü Owen'ı kazanması gerekiyor. Bakalım Owen ne kadar hızlı koşacak. İnşallah bir numaralı bir at olursa diğerlerinden hızlıca geçecek ve ülkemizin diğer kupamızın da sahibi o olacak. Evet sevgili seyirciler, Demirkıran en arkada kaldı ve Bedirhan Şahin liderliğini geri aldı. Bedirhan Şahin atını çok hızlandırdı. Çünkü Owen dünyanın en güçlü ve en hızlı atı olabilir ve sayılır. Bakalım Owen nasıl bir numara yapacak? İşte yaptı. Müthiş bir hareketle birlikte yeniden Owen'ı geçti. Bedirhan Şahin kupamızın sahibi olmak üzere, hatta bitiş çizgisine doğru az kaldı sevgili seyirciler. beş numaralı Bedirhan Şahin liderliği aldı. Arkasından da Karabaş, Doru ve Boncuk var. Arkasından da Demirkır var. Ve Bedirhan Şahin gelip kupayı kazanıyor. Allah, bir saniye bir saniye, ne oldu? Ha, atımızı güçlendirmemiz gerekiyormuş. Arkadaşlar Owen'ı güçlendirmem gerekiyordu. O yüzden videoyu durdurdum. Şimdi diğer yarışa geçiyoruz.
iki numaralı Bedirhan Şahin hazır. Start ile birlikte koşu yarışımız başladı. iki numaralı Bedirhan Şahin hızlandı ve liderliği aldı. Arkasından da Karabaş var. Arkasından da Sevim var. Sevim hızlanmaya başladı. Çünkü e, atının ismini bilemedim ama bir numaralı atında şu anda hızlanmaya başladı. Bedirhan Şahin liderliği aldı. Arkasından da Karabaş geliyor ve arkasından da Demirkır geliyor. Fakat onlar en arkada kaldı ve Bedirhan'a yetişemiyorlar. Bakalım oğlum nasıl bir hareket yapacak? İşte yaptı. Müthiş bir hareketle birlikte yeniden onları geçti. iki numaralı Bedirhan Şahin çok hızlandı ve ülkemizin kupasını yeniden o olacak. Ve diğerleri ise de en arkada kaldıkları için de maalesef onlar yarışma dışı kalacaklar. Bedirhan Şahin liderliği aldı ve kupamızın sahibi de o geliyor. Short videosunda sekiz numaralı olarak Bedirhan Şahin'di ve şimdi de diğer turumuzun kazananı Bedirhan Şahin gelip koltuğu kazanıyor. Yarış başladı. Start ile birlikte koşu yarışımız başladı. altı numaralı Bedirhan Şahin liderliği aldı. Arkasından da Boncuk ve Demirkır var. Bakalım Bedirhan'ı geçebilecekler mi? Eğer geçemezlerse bu çok kötü bir durum olacak. Ve Bedirhan Şahin liderliği yeniden aldı. Ve altı numara olan Bedirko iki yüz ellimize çok teşekkür ediyoruz. İnşallah diğer yarışlarımızda diğer atımız olan Şarkan da Bedirhan'ı geç. Şarkan da çok hızlanacak mı hızlanmayacak mı bilmiyoruz. Ama bence hızlanabilir, hızlanabilir diyenler videoyu beğenip abone olup ve yorumları bir de kalp atarak Şarkan'a ve tüm atlara destek olmak. Evet arkadaşlar, Bedirhan Şahin'i kazanmasına az kaldı. Eğer Bedirhan Şahin'i kazanmasını istiyorsunuz, videoyu beğenip yoruma bir de kalp atarak Bedirhan'a destek olun. Bedirhan Şahin şu anda en önde iniyorsa koşuyu kazanmak üzere ve Bedirhan Şahin daha da hızlandı. En önde Demirkır var ama Demirkır buna izin vermediği için Bedirhan Şahin biraz daha hızlandı ve diğer kupamızın da sahibi maalesef kazanamadı Bedirhan Şahin.
Neyse. O daha başlangıç. Hadi tekrar yapalım ama önce antrenman yapalım. Tur atma yarışması. İşte. Buyurun Bedirhan Bey, işte ödülünüz. on beş bin liranız ve bir de paralar. At zincir lirası. Teşekkür ederim efendim, çok naziksiniz. Eyvah, şarjım bitmek üzere. Hemen bunu şarja takmam lazım. İşte burada. Star ile birlikte koşu yarışımız başladı. üç numaralı olan Bedirhan Şahin liderliği almak üzere koşu ortaması girişimin sahibi. dört numaralı olansa Doru da biraz daha hızlanmaya başladı ama oğlum buna izin vermediği için Bedirhan Şahin liderliği aldı ve oğlum da biraz daha hızlanmaya başladı. Bakalım diğerleri bunları nasıl geçebilecek? Eğer, eğer onları tekrar kazanmasını istiyorsunuz, videoyu beğenip abone olup bir de yoruma kalp atarak Bedirhan'a destek olun. Evet sevgili seyirciler, şu anda sonuçları açıklayacağım. Ama ilk önce Bedirhan, ama daha önce hiç atları bilip eğleniyorsa videoyu beğenip abone olun. Eğer beğenip abone olmazsanız bu atları sevmiyorsunuz demektir. Evet, evet sevgili seyirciler. Şimdi Bedirhan Şahin hızlanmaya başladı ve herkese geçti. Bedirhan Şahin biraz daha hızlandı ve böylece üçüncü kupamızın sahibi Bedirhan Şahin. Sırada dördüncü etkinlik sayın seyirciler. Diğer tura hepiniz hoş geldiniz.
Stadi ile beraber koşu yarışımız başladı. Bedirhan Şahin liderliği aldı. Ve altı numaralı olan Karabaş da hızlanmaya başladı. Karabaş'ın sahibi ise Ece de, Canıksız Pro'nun arkadaşı Ece de Karabaş'ı hızlanmaya çalıştı ama Karabaş daha fazla hızlandıramadığı için o maalesef sonuncu olacak. Evet sevgili seyirciler, Bedirhan Şahin en önde ve arkasından da Karabaş ve Doru var. Pardon, Doru diyorum. Doru bu yarışma değil ki. Ya heh, oldu. Bedirhan Şahin bakalım kupayı kazanabilecek mi? Çünkü şu ineğe benzeyen şeyle birlikte aynı şeyde. Bakalım Bedirhan Şahin kazandı. Merhaba hanımefendi, nasıl yardımcı olabilirim? Onun şampiyonluk serileri hazır. Kazanarak özel bir birinci kıyafetli ve yararlı ödüller kazanabilirsin. Tabii ki de kazanabilirim. Hadi başlayalım. Yarış başladı. Stadi ile birlikte koşu yarışımız başladı. altı numaralı olan Bedirhan Şahin liderliği aldı. iki numaralı Boncuk ve Boncuk ve Kamil Bayramoğlu biraz daha hızlanmaya başladı. Ancak Bedirhan Şahin buna izin vermiyor ve o yüzden de biraz daha hızlandı. Bakalım bu, bu son turumuzun da kupası o olacak mı? Bence olabilir diyenler videoyu beğenip abone olsun ve ve ona herkes destek olsun. Bedirhan Şahin daha da hızlı olmaya çalışıyor ve neredeyse kupa sahibi o olacak. Bakalım Bedirhan Şahin bu liderlikten sonra şampiyon olabilecek mi? Eğer şampiyon olabilir derse kupayı yeniden o kazanmış demektir.
Ve son turumuzun kupamızın sahibi Bedirhan ve Owen kazandı. Evet sevgili seyirciler, yarışmamızın kupamızın sahibi Fransa'nın şampiyonu Bedirhan Şahin oldu. Pardon, Fransa diyorum. Ne diyorum ben ya? Bu hangi ülkeydi? Boş ver gitsin. Hangi ülkeyse bizim umurumuzda. Şarkan ne kadar hızlı olacak görmek için sabırsızım. Diğer ülkemiz Japonya. Bakalım Japonlar nasıl hızlı olacak. Bize yeni bir at lazım ve atımızı seçelim. Bu olmaz. İşte aradığımız atın bir tanesini daha bulduk. İşte o da burada. Bunu seçelim. Ne kadar da duygusal değil mi ama? Evet yani bayağı da duygusal bir şey. Atların özgür koştuklarını bile bilmiyordum. Deme ya. Evet öyle. İşte yeni atımız geldi. Evet ufaklık, senin adın Bakira. Senin adın bundan sonra Bakira. Nasıl fikir? Şimdi seni bol bol doyurmalıyız ve beslemeliyiz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde Şarkan'la yarışacağız. Hoşça kalın, bay bay.